Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün Draki videomuzu çekeceğiz. Bayağıdır e, Draki videosu için uğraşmıştım. Yüzde taşı kasmaya çalışmıştım. Farkındayım. Yani böyle biraz sıralamamızı yükselteyim diye. Bayağı başarısız oldum. D C olduğum oldu, işte pot biten oldu, repere geldiği oldu falan. Ama şu an gayet hazırım herhalde. Bakalım. Şu an on üçüncü sıradayız. on bir elli beşte. Umarım güzel bir e, şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle e, basacağım. Bir tane kağıt şey, e, atak S C basacağım. Bir tane S V S C basacağım. <sighs> Ya Allah bismillah diyoruz arkadaşlar. Şöyle S C'lerimizi basıyoruz. Zaten undimi içeride alacağım. Potum var. Direkt potum bende. Her şeyim bende. Şöyle direkt potumu da buraya alıyorum. Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Böyle seriden kesmeye başlıyoruz böyle. Devam ediyoruz kesmeye. Şöyle mobların çıkacağı şunu biraz köşeye alıyorum. Şöyle şunu kestik, şunu kestik. Şöyle hatalarım olabilir tabi. Böyle hatasız kul olmaz. Şöyle Rire Draki'de şöyle sıralamaya gidelim bir bakalım. Tabi onu kesmeyi unuttuk. Büyük hata. Şöyle burada ben kitap basıyorum normalde. Burada devam ediyoruz hiç vakit kaybetmeden. Şu üçünü öldürdükten sonra şunu da kaybediyoruz. Bir saniye bile kaybetsek bizim için dezavantaj arkadaşlar. Şöyle süremizi de alayım şöyle yana. Şöyle devam ediyoruz. Tabi ilk ona girmek böyle e, tabi altı dakika yapanlar var, yedi dakika yapanlar var. Bunlar arkadaşlar dört buçuk K P'nin üstü olması lazım. Şöyle undimizi alalım. Hazır ara kata girmişken. Bakayım, tamam. Şöyle bir undimizi alalım. Duratlayabilirim undiyi. Ama duratlamama gerek yok. Zaten on dakika, on dakikada büyük bir ihtimal. Şöyle sekiz setimi tekrardan giyeyim. Ee, şey giyeyim, evet. Şöyle. Devam edelim. Bunlara da tek atıyoruz. Ee, kitabımız on tane kalmış. Ah, çok büyük sıkıntıya sokabilir bizi. İnşallah ee, kat arasındaki sündürizden çekebiliriz. Bitmeden. Ama bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu moblar niye çıkmadı? Şöyle bu mobları da lütfen içeri girme. Lütfen içeri girme. Lütfen içeri girme. Dışarı çık. Çık. Çık Allah'ın cezası. Şöyle bir elle kestik. Heh. Kat arasındaki sündüriz burada çıkmıyor. Şöyle elimize H B'mizi alacağız. Understand deyip devam edeceğiz. Bundan sonrası H B ile kesilecek arkadaşlar.
Şöyle hemen bunları da seri seri kesiyoruz. Bir tane kaldı burada. Bunu da kestik. Kat arasındaki Sundriz burada çıkacak. Buradan kitabımızı çekeceğiz. Yani niye bu kadar hazırlık yapıp kitapsız çıkıyorum? Onu da bilmiyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunları seri seri kesiyoruz. Şu kitleyebiliyor. İnşallah kitlemez. Kitlemedi. Çok güzel. Şöyle bir zehir kürümü alayım. Sundriz'den de kitap alalım. İnşallah bir tane de V B düşmüş üzerimize. Kısa günün kârı. Bastığımız S C'lerin parası. Şöyle yüz tane kitap alayım üzerime. Alamıyorum. elli tane alayım. Alamıyorum. yirmi tane alayım. yirmi tane kitap yeter, yeterli olacaktır zaten. Şöyle A P'mi göstereyim arkadaşlar. Güncel A P'm üç buçuk K. Şöyle şuradan devam ediyoruz kesmeye. Yani önemli olan ilk ona girmek. İlk yani ilk ona girip böyle güzel bir şeyler almak. Ee, sıralamada kime ne ödül veriyor bilmiyorum. Şu an büyük bir ihtimal ekrana koyarım onu. Kime ne ödül verdiğiyle alakalı. Ama ben ilk ona girmeyi hedefliyorum her, her hafta, her ay. Yani ilk ona değil, hatta ilk beşe de ee, girmek isteriz yani kesinlikle. Şöyle şunları da alalım. Scorpion King'i de aldık. Şöyle bir buff'ımızı tazeleyelim. Yüzde taşını e, şeyde atacağım. Üçüncü boss'ta atacağım. Phoenix'ten sonraki boss'ta. Bakalım yüzde taşı çok etkiliyorsa e, şey yaparız. Yüzde taşı kasarız, daha fazla alırız yani. Bu kattayız. Süremiz üç dakika. Fena bir zaman değil. İnşallah fazla vakit kaybetmeyiz. Çok vakit kaybettik mesela bunlarda. Şu ölmedi. Şöyle hemen prensesi keseceğim. Hemen ondan sonra şu rhino'lara gireceğim. Yani tabii beş K A P'li olan bir insan buraya bunlara da tek atacak ve böyle benim gibi mal gibi zaman kaybetmeyecek. Tamam, çok güzel. Sundriz'den bir şeye ihtiyacımız var mı? Yok. Devam edelim. Bakalım. Şu anki on, on bir dakikadayız şu an. Umarım daha güzel bir şey yaparız. İlk ona iyice otururuz arkadaşlar. Şöyle bir kitabımız bitmiş. Basalım. Şöyle R P R'miz de var. R P R'siz girdim. Bayağı bir sıkıntı yaşadım. Devam ediyoruz buradan. Bunlar iki atıyoruz artık. Bunlar benim için tek atabileceğim şeyler değil bu A P'de. Yani atabiliyoruz bazen ama patlaması lazım. Bir şeyler olması lazım.
Şöyle şu zombiyi keseceğim ilk. üç atıyoruz. Şöyle şunları da seri seri kesip bu kattan kendimize atacağız dışarı. Şuna da tabii top target yapabilirsem yapamadım. Allah'ım yüce Rabbim, çok fazla vakit kaybettim. Şöyle dört dakika devam ediyoruz. Geldik Disposed'lara. Disposed'ları da şöyle hızlı hızlı kesiyoruz. Vallahi inanın D C Prem'imizin de son günü. Allah aşkına yat ya. Şimdi sahte harpiler geldi. Mutant harpiler. Mutant harpileri de üçlü beşli vuruyoruz. Üçlü beşli değil, helis vuruyoruz. Okçu da helis. Bir tane daha V B aldık. Bunlar kısa günün kârıdır arkadaşlar. V B'leri normalde artı beşe atıp sa- satıyorum. Güzel çıkıyor artı beşe. Şöyle şeyi de kestik. Şöyle Dispose Knight'larımızı da keselim. Kolumuz, kitabımız, bir şeyimiz bitti mi? Yok. Sadece eziyiz ve bunlara böyle tek atamıyoruz. Şöyle üç atıyoruz. Allah sekti bayağı skill. beş dakika. Çok kötü. Umarım yatmayız. Umarım şu şeyler bizi kitlemez. Atlar. Atlardan bayağı korkuyorum. Kitler diye. Kitlerse bayağı bir vakit kaybederiz. İnşallah kitlemez. Hadi bismillah. Bismillah diyoruz. Atları da kesiyoruz. Şöyle. Bunun pek püf noktası yok arkadaşlar. üç buçuk K'yı geçtiği zaman atağınız bayağı bir iyi oluyor. Tabi şöyle bir kitabınız bitirse kitabınızı basmanız lazım. Ula uşağım gel buraya. Şöyle skill'lerinizin de sekmemesi lazım. Şöyle. Tabi bu drakicilerin de böyle uzakta çıkmaması lazım. Ayıp, ayıp ettiler D S'ler. Bize bayağı bir vakit kaybettirdiler. Canları sağ olsun. Şöyle ilk atları keseceğim. Çünkü atlar kilitliyor arkadaşlar. Fena kilitliyorlar. Ondan sonra şöyle Draki post şeyleri keseceğim. Çok kötü A P'miz ya. A P'miz biraz daha yüksek olsa ben ilk beşi falan zorlarım. Şöyle Draki'miz kesiyor. Yani bu sürede adamlar bitiriyor arkadaşlar. Şöyle altı, altı dakikada bitiriyor. Tabii biz o kadar şey değiliz. İyi değiliz yani. Şu anki sıralamamızın üstüne de çıkabilecek miyiz bilmiyorum ama deneyeceğiz. Şöyle şeyimizi alıyoruz. Buff'ımızı. Phoenix'imize yaklaşıyoruz. Böyle uzaktan bir malisimizi atıyoruz. Buff ağacımızı, her şeyimizi kontrol ediyoruz. Phoenix'i şöyle buglayabilirsiniz arkadaşlar. Bir ileri bir geri giderek. Yani böyle tam buglanmıyor ama şöyle canın azaldığı zaman da Draki potunu basacaksın.
Phoenix gitti. Şöyle bir on kaldırıyoruz. Şuna bir hemen şeyimizi atıp malisimizi başlıyoruz. Buna da vurmaya. Canımız azaldıkça bunun gibi aksiyonlara girebiliyor. Kitabımız bitti. Evet, e, yüzde taşını bunda kullanacağım. Bakalım çok e, şey yapıyor mu? Şöyle bir yüzde taşımızı basıyoruz. Şeyimizi de basıyoruz. Fazla can götürmüyormuş. Yüzde taşı olsa da olurmuş. Olmasa da olurmuş yani. Ben malis attım mı buna? Buna bir malis atalım. Şöyle yatmayalım arkadaşlar. Yatarsak burada tam bir fiyasko olur. Şöyle yanlamasına yatmayalım. Dediğim gibi yatmak istemiyorum. Hayır arkadaş, yatmayacağız. Şöyle çok fena vuruyor ya. Sürekli kilitledi bizi. Sürekli kilitledi bizi ya. Şöyle biraz bunu keserek, dönerek keseceğim. Hem çünkü potumuz bitiyor. Rastaga'ya pot kalmayacak. Şöyle arkasından girdik. Bunu da kestik. Çok şükürler olsun. Şimdi Fragment of Manes geldi. İnşallah bunu da buglayabiliriz. Şöyle şeyimizi atacağız. Şöyle yanlamasından buna vurmaya başlayacağız. Buglamadık. Tam üstümüze attı. Şöyle yanlamasından vuracağız buna da. Şöyle biraz durgunlaştığı dönemler oluyor. O durgunlaştığı dönemde bunu kestiniz kestiniz. Kesemediniz. Gerçekten ayvayı yiyorsunuz. Canım dört K'da olması beni biraz uyuz, uyuz ediyor. O yüzden şöyle basacağım bunu. Tabi olduğumuz yere atmasa şöyle devam ediyoruz. Kitabımız bitti. Yani çok hata yapıyorum arkadaşlar. Çok hata yapmasam. Şöyle bir, iki, üç ve Rastaga'dayız arkadaşlar. Şöyle bir onlumuzu alalım. Rastaga'ya şeyimizi atalım. Şöyle başlayalım Rastaga'ya da atağımıza. Rastaga öldürür bizi. Undimiz bitmiş. Hemen undimizi alıyoruz. Devam ediyoruz. Kızardık. Ölmedik ama şöyle Rastaga'ya da uzaktan uzaktan vurmaya çalışacağım.
Evet, kitledi bizi. İnşallah potumuz düşer. Düştü pot. Lütfen kitleme bizi Rastaga. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. <sighs> Evet. on dakika otuz altı dak- saniye. Önceki şeyimizden daha iyi. Önceki clear'ımızdan hemen bir çıkalım bakalım. on dakika otuz altı saniye. Çok hata yaptım. Çok hata yaptığım için ee, biraz şey oldu. Arkadaşlar kötü oldu. Yarısında undim bitti. Undi aldım. İkinci boss'ta az daha yatıyordum. Ama yani şu an çarımızın şu haliyle ancak bunu zorlayabiliyoruz. Bakalım on üçüncü sıradan kaçıncı sıraya çıkmışız. Şuradan bakabilirim. Draki'de arkadaşlar sekizinci sıradayız. Evet, sayfada gözüküyoruz altta en azından. Bu da bir ee, şeydir. Başarıdır bence. on otuz altı ile. Önümüzdeki adam, önümüzdeki abimiz e, on on dokuzda. Sonra da Fuat abi zaten dokuz dokuzda. Şimdi yani biraz daha yüksek olsa öyle geçebiliriz. İki tane V B aldık. Bu videoda böyle oldu. Ee, yani püf noktaları. Yüzde taşı fazla şey yapmıyor arkadaşlar. Yüzde taşını basana kadar üç kere vursanız zaten o şeye iniyor. Şöyle Armor S C basmanıza gerek yok. Bence o da biraz gereksiz oldu bana sorarsanız. Şu kesinlikle sizi kurtaran bir şey. Şundan ne kadar bol alırsanız hem kafanızda durmaz yani. Yani ne zaman yatar mıyım yatmaz mıyım. Draki potumuz gayet iyi altına geçip kesmek için. Kitabınıza falan R P'lerinize iyi bakmanız lazım. Siz de yani üç buçuk A P ile ilk onu zorluyorsunuz. dört K A P ile kesinlikle bir ilk üçü zorlarsınız arkadaşlar. Ben dört K A P'yi geçtiğim zaman inşallah tekrarlarız bu Draki videosunu. Ve bakarız üçü zorlayacak mı zorlamayacak mı. İlk üçü. İzlediğiniz için teşekkürler. D C Prem'imizin son bir günü kaldı. Umarım yeni ayda yeni serilerle, yeni şeylerle hepinize ee, selametle, hepinize hürmetler. Allah'a emanet olun. Bye.